<clears throat> Evet, domuz sürüsüne karşılaştık. Bekliyoruz geçmelerini ama çok tehlikeli. Yavruları var. Rahatsız edersek saldırabilir diye düşünüyorum. Biraz evcilleşmişler gibi gözüküyor ama yine de tehlikeli. En iri olanı babaları zannedersem ama yavrular da çok sayıda yavruları var. Enteresan. Doğada karşılaştığım bir durum. İnanılmaz, önüme birden çıktılar. Kaçmıyorlar da. Bakalım. Biraz ilerleyeceğim ama şöyle gidelim. Evet, kendimizi kurtardık. Yolumuza devam ediyoruz doğada.